Düzce Belediyesi, merhumların ruhları için düzenlenen özel gün mevlid organizasyonlarını sürekli hale getirmeye başlıyor. Şehir Mezarlığı mevkiinde bulunan Şehitlik Camii'nde yapılan hazırlık kapsamında bugünden itibaren hafta içi her gün saat on birde Kur'an-ı Kerim tilaveti yapılacak. Mezarlık İşleri Müdürlüğü'nün organizasyonu kapsamında planlanan mukabele, hafta içi her gün camiye gelen cemaatin de katılımıyla günde bir cüz okunacak şekilde uygulanacak. Vatandaşların katılımına da açık olacak. Mukabele sayesinde yaklaşık kırk günde bir hatim yapılması planlanıyor. Mezarlık İşleri Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada, ahirete göç eden tüm kardeşlerimizin ruhları için Allah rızası için başlattığımız bu güzel uygulamaya tüm hemşehrilerimizi davet ediyoruz ifadeleri kullanıldı.
أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة. والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت ويخرجونهم من النور إلى الظلمات.
Şehir mezarlığımızda, Şehitlik Camimizde belediye personelimiz Mustafa Hoca tarafından hafta içi her gün saat on birde Kur'an-ı Kerim tilaveti ve akabinde Düzce şehir mezarlıklarımızda bulunan tüm ölmüşlerimize ithafen duası yapılacaktır. Bu manevi ziyafetten istifade etmek isteyen tüm halkımızı Şehitlik Camimize bekleriz.
ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض.